Kusura bakmayın. Sizin de keyfinizi kaçırdık.
Buyurun.
Kenan'a şaşırdım. Yani böyle paniklemesi, peşinden gitmesi çok tuhaf. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bir hizmetliye hediye vermesi de öyle. Yani annesinden kalan bir kolyeyi vermesi. Kenan'ı çözmem biraz zaman alacak.
Kenan çok yufka yüreklidir. Bu kızın başına bir olay geldi de geçenlerde bizim şeyde, buralarda bir yerde saldırıya uğradı.
Aa,
Çok fena hırpalamışlar. Hastanelik oldu düşünün. İstanbul'da hastanede yattı bir gece. Kenan da merhametli çocuk. Acıdı tabii. Hani morali yerine gelsin diye hediye vermiştir. Şimdi de kız hasta hasta gitti diye peşinden koştu öyle.
affedersiniz. Ne zaman oldu bu olay? Yani kız ne zaman hastanedeydi?
Yeni canım. Evvelsi gece. Dün taburcu oldu daha. Hay Allah. Telefonu da burada. Arayamıyoruz. Çatlayacağım meraktan.
Cavidan, benim gitmem lazım.
Ne oldu?
Bir arkadaşım hastanedeymiş.
Ya, önemli bir şey mi?
Yok, ama yalnızmış. Gitmem lazım.
Laleli 1, içeriye gir. Laleli 2, ormandaki tilki. Laleli 3, atlama Laleli 4,
Semih dede! Semih dede! Semih dede!
Semih dede evde yok.
Amasra'ya kızının yanına gitti.
Sağ olun. Lamia! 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 Aç gözünü, iyi misin? İyi misin Lamia?
Ben çalmadım. Ben çalmadım.
Gel. Gel.
Lamia! Lamia! Arabacı! Arabacı dur!
Hayırdır beyim?
Aa, ne oldu ablaya? Hasta mı acaba? Aa!
Devam et.
Hadi biz de gidelim.
Hadi gel gidelim.
Korkuttun bizi Lamia.
Niye buraya getirdiniz beni?
Senin yerin burası.
Dayınız kovdu beni. Hırsız dedi bana.
Bir yanlışlık olmuş. Düzelecek. Hadi sen dinlenmene bak. Bir daha kaçmaya kalkma, tamam mı? Hadi dinlen.
Çorba getireyim mi sana? Hı?
İstemem.
Neredesin yahu?
Lamia'nın yanındaydım.
He. Gel bakayım sen benimle. Bir konuşalım seninle.
Bakalım başıma daha ne işler açacaksın. Laf da dinlediğin yok. Ben sana kapıda bekle dedim. Niye gittin de Kenan Bey'i koşturdun öyle peşinden?
Çok mu merak etti?
Paşayla konuşuyorlar çalışma odasında. Herhalde senin hakkındadır.
Kenan Bey yanlışlık düzelecek dedi. Onu konuşuyordur.
O yanlışlığı düzeltecek. Koskoca paşa da gelip senden özür dileyecek ha? Sen gideceksin kızım. Niçin olursa olsun odasına izinsiz girdin adamın. Özel eşyalarını karıştırdın. Hadi kalk. Kalk, özür dileyeceksin.
Sonra dilesem.
Sıcağı sıcağına hadi. Kalk, söz dinle Lamia. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı kızım. Allah aşkına kalk hadi. Zor durumda kalıyorum. Hadi kalk çabuk ol. Yürü.
Sen kim olduğuna, nerede duracağına. Hadi sanatçı Hüseyin Kenan'ı bıraktık diyelim. Bari Saib Paşa'nın yeğeni olarak davranışlarına dikkat et.
Ne varmış davranışımda?
Hiç yakışıyor mu Kenan? Bir beslemeyle sen. Genç adamsın. Tabii çapkınlık yapacaksın. Tabii gönlünü eğlendireceksin. Ama seviyeyi düşürmeden.
Sen ne dediğinin farkında mısın dayı?
Sen ne yaptığının farkında mısın? Koskoca çelik prensesini böyle masada düdük gibi bırakıp yallah onun peşinden koştun. Ya kardeşimin hatırasını bir hizmetçiye hediye etmene ne demeli? Neden değer veriyorsun? Neden ilgileniyorsun onunla bu kadar?
Onu kendime çok yakın hissediyorum dayı.
Yakın derken?
Onda kendi çocukluğumu görüyorum. Onun neler yaşadığını, nasıl acı çektiğini biliyorum. Babasız büyümek ne demek? Başkalarının yanında sığıntı olmak, horlanmak, hakarete uğramak, yok yere suçlanmak nedir çok iyi biliyorum. Sevgisiz, sevinçsiz bir çocuk olmak, hep eksik, hep yarım olmak. Bayramlarda bile gülememek nasıl acıdır biliyorum. Lamia'ya annemin kolyesini vererek onu sevindirmek istedim. Ben sadece kimsesiz bir çocuğun yüzünü güldürmek istedim. O kadar.
Lamia?
Seni duydu.
Ben şey demeye gelmiştim.
Gel bakayım buraya. Gel gel, çekinme. Hadi gel. Geç şöyle. Cavidan Hanım siz de buyurun. Buyurun. Geç kızım.
Evet Lamia. Dün gece tatsız bir olay yaşadık. Bir iletişim kopukluğu olmuş ondan. Kenan'ın sana hediye verdiğini bilmiyordum. Yeni öğrendim. Onun için affediyorum seni. Ama yanlış yaptın Lamia. Çok yanlış yaptın kızım. Kolyenin bende olduğunu biliyordum madem. Gelip isteyecektim. Gizli saklı odama girip almaya çalışmayacaktın onu. Ayıp ettin. Bir şey söylemeyecek misin?
Özür dilerim.
Aferin. <clears throat> Şimdi al bakalım kolyeni.
Hı hı.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Aa, bir dakika, bir dakika. Takmayacak mısın?
Aşağıda takarım.
Şimdi tak. Nasıl duruyor biz de görelim ha.